Merhaba arkadaşlar, bugün eğlenceli modlarla Survival serisine başlıyoruz. Daha önceden böyle bir serimiz vardı ve çok seviyordunuz ama her zamanki gibi, her serimiz gibi o da bitmişti yani. Hani finale gelmeden bitmişti, yani yarıda kalmıştı denebilir daha doğrusu. Ama arkadaşlar bu seri gerçekten tam gaz devam edecek çünkü eğlenceli modlarla Survival hani bitmez ya. Hani şu anki kafamda çünkü bitirmem. Çünkü daha önceden eskiden çekiyordum. Ondan sonra hani bir şekilde ara vermem gerekmişti. Çok iyi hatırlıyorum. Ondan sonra işte kaynamıştı araya. Ama şu anki kafamda mesela buna ara vereceğimi düşünmüyorum. Çok güzel bir seri olacak. Evet arkadaşlar, şimdi bu seride bizi güzel şeyler bekliyor. Eğlenceli modlarla Survival. Çok güzel bir like bekliyorum sizden. Gerçekten şöyle 5-10 bin like atarsanız beni çok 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 mutlu edersiniz arkadaşlar. İnanılmaz mutlu olurum yeni seri şerefine. Çünkü biliyorsunuz bu aralar beğeniler de düşüyor. Çünkü yeni bir şey yapmıyorum sizin için. Hani haklısınız siz de bu konuda. Hep aynı şeye de hani videoyu beğeneceksiniz diye bir kural yok. Yani ben olsam ben de beğenmem sürekli aynı şeyleri görünce bir kanalda. Siz de haklısınız tabii ki. Ama böyle yeni şeyler çıkınca zaten yeni şeyler size gösterince falan böyle yapınca siz de zaten otomatik olarak beğeniyorsunuz arkadaşlar. Bu eksik etmiyorsunuz yani, çok teşekkürler bu yüzden. Evet, şimdi hızlı bir şekilde başlayalım. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi burada bir bonus chest'imiz var. Bunu ben ayarladım hani gelsin diye. Bonus chest'i ben severim yani, serilere başlarken nedense bonus chest'i alırım. BERKECAN dedemiz var burada yalnız. Evet, sandalyede oturan bir dedemiz var. Burada sesleri ben kısmak istiyorum şöyle birazcık. Aynen. Hatta bir dakika, şunlar eşit mi? Tamam, hepsi yarıda sayılır. Müzik kapalı, okey. BERKECAN dedemiz var. BERKECAN dede ne alakalı lan burada? Bakalım. Aa, bir dakika. Gun Spear veriyor bize. Bir de Diamond Shield veriyor. Yani elmas kalkan veriyor diyelim daha doğrusu. Evet arkadaşlar, birden fazla envanterle oynayan mod olduğu için burada bir sıkıntı var. Burayı game moda geçmemiz gerekiyor. Yani şu yazıları görmek için game moda geçmemiz gerekiyor. Yani ikinci el slotlarını görmek için daha doğrusu. Evet, şimdi kalkanı şuraya koyalım mesela. Kılıcımızı da şuraya koyalım. Tamam, şimdi game mode 0'a tekrar geçip şöyle şeye basalım. Tamam. Aynen. Şöyle bakalım ne işe yarıyor. Tamam, kalkanımız gerçekten çok güzel. Bunu ben biliyorum arkadaşlar. Battle Gear modunu, hatta yani bu çift el modunun malzemesi bu item'ı. Bu çok güzel oldu gerçekten. Bunun bile de diamond hali yani. Evet, bu bizi gerçekten her tehlikeye karşı korur. Bu da arkadaşlar neymiş, bunu bakalım. Bir dakika. Ha, şunu şöyle kullanalım yalnız. Bir dakika şimdi. Tekrar bir game moda geçelim. Şöyle alalım. Şunu normal olarak bir elimize alalım. Şöyle şeye basalım. Tamam. Şimdi game mode 0'a geçelim. Çünkü bunda aynen sağ tıklayınca bir şey oluyor. Evet, şöyle sağ tıklayalım mesela. Bak şu sağ alttaki şey doluyor. Tamam. Bıraktığımızda oh my. Çok güzel. Gun Spear. Yani arkadaşlar ben bunu aynen şu an çözdüm bundan. Bir de fire. Aynen şundan olması lazım bak. Nerede o? Bak bak bak, Fire Spear, ateş atanı falan var bunun. Aynen bunu da çaktım şu an. Bu da arkadaşlar Chocolate Quest modundan olması lazım. Mükemmel iki tane şey verdi bize. BERKECAN dede. Vay BERKECAN dedeye bak sen ya. BERKECAN diye dede mi varmış lan? Allah Allah. Bize neler verdi? Vallahi bak çok güzel şeyler verdi ha. Hani bu şu an bence çok işime yarayacak bir şey. Bak şimdi mesela şuradaki domuzu görüyor musunuz bak. Şuradaki domuz bak tek hamlede ölecek bakın. Ölmezse ben şerefsizim bak.
Gördünüz mü? Abi çok güzel bir şey ya. Hani silahla mızrağın birleşimi olarak bir şey arkadaşlar. Yalnız arkadan vurunca güzel vuramıyoruz. Şöyle kafasına galiba vurmamız lazım karşımızdakinin. Şu şekilde. Aynen öyle. Evet arkadaşlar, bence mükemmel ve zaten normal olarak da artı 5 damage'i var. Yani hani neredeyse, ya tam değil ama neredeyse bir Diamond Sword kadar vuruyor. Ya. Diamond Sword'da artı 7 dersek hani güzel bir şekilde vuruyor yine. Şöyle. Vay anasını avradını. İyi iyi, tamam bu benim işime yarar. Kalkan da zaten arkadaşlar mükemmel. Bakın şöyle. Evet, şimdi hızlı bir şekilde o zaman devam edelim. Buradan ne geçti? Fare mi geçti lan? Ha aynen, fareymiş. Şimdi arkadaşlar seriye hızlı bir şekilde giriş yapalım. Ne yapalım ilk önce? Ben şöyle bir şey düşünüyorum aslında. Kalkanı pek kullanmam. Şu an aklıma geldi. Kalkanı pek kullanmayacağım. Şimdi bir dakika. Ha, tabii onun için de bir diamond lazım bize. Diamond'larını alacaktım bunun bak. Bir tane diamond bulursam unutturmayın arkadaşlar. Gerçi siz nasıl unutturmayacaksınız? <laughs> Öyle bir şey olamaz. Hani dürtecek misiniz beni bir dahaki bölümlerde, ne yapacaksınız? İşte salak salak konuşuyorum ben. Ha, ben unutmayayım bence. Şu diamond kalkanı, yani diamond shield'ı kaç tane yapılıyormuş? Bir dakika bakalım hemen. Kaç tane diamond'a yapılıyormuş? Yanlış yazdık. Shield yazamadık. Tamam. O 5 tane diamond alabiliyoruz bundan. Hiç kullanmayalım bence. Bunu hiç hasar falan almasın bu. Hiç gitmesin bunun durability'si falan. Bunu direkt arkadaşlar ne yapalım biliyor musunuz? Deconstruction Table sayesinde 5 diamond'ı alalım bundan. Hani şu geri dönüşüm masasını yapalım. Bir diamond bulduğumuzda bunu gerçekleştiririz. Tamam, zaten benim kalkan işime yaramıyor. Evet, şu game mode'a geçtiklerimiz bu arada hani siz de gördünüz zaten. Envantere çifteli koymak içindi. Çifte sorularını görmek içindi. Şimdi evet hiçbir şey yapmadık. Bu oyuna konuştuk ama bir şey olmaz. Zaten ilk bölüm arkadaşlar. Ben evi de zaten video dışında yapmayı planlıyorum. Bu arada ben koyun falan keseyim bu arada. Hani bir şey yapmış olayım en azından. Evet. Ve odun toplamayı düşünüyorum birazdan. Evet, şunları aldıktan sonra tamam, 4 tane yünüm var şu an için yeterli. Şu domuzları keseyim bak, bu alanda domuz da var. Domuz benim işime yarar zaten. Domuzları ben toplayayım keseyim bence. Hızlı bir şekilde. Ne diyecektim arkadaşlar? Evi video dışında yapmayı düşünüyorum. Tabii sizin de onayınız olursa. Burada bir keçi kardeşimiz var. Evet, keçi kardeşimizi de şöyle alalım. Tamam, şimdi tahta baltamız bir dakika çalışmayabilir. Bir dakika. Ha, çalıştı, tamam, sıkıntı yok. Evet, tahta baltamız bazen çalışmıyor arkadaşlar, biliyorsunuz. Şu şey olayından. Hani tahta baltayı neydi lan, onu şeyde kullanıyorduk ya. Aman builder'lar anladı işte. Builder'lar anladı onu ha. Yani Timber modlarında tahta baltamız çalışmayabiliyor arkadaşlar. Şimdi şu ağacı da hemen şuradan kesmeye çalışalım bakalım. Tamam, şunu da şuradan alalım hızlı gelmişken. Evet, bitsin ya, tamam, bunlar başlamışken bitsin daha doğrusu bunun şeyi. Evet. Tamam, hadi hadi hadi. Bunu da topla. Şunu da artık son olacak galiba. Yok, ha, tamam, zaten artık kıramıyor aynen. Aynen kıramıyor zaten hepsini. Okey, tamamdır arkadaşlar. Şu an kaç tane odunumuz var? 5 burada. O 55 var burada. 55, 5, 60. O bayağı 64 tane. Şu anda tam 64 tane valla işlenmemiş odunumuz var. Bunların hepsini arkadaşlar işleyelim şöyle. Ha pardon. Yok yok, 64 tane yok. Şunları işleyeceğiz.
Bunun 4 tane sevmiyor. 60 tane varmış yani. 60 tane de işleyince şu an bayağı bir odunumuz oldu. 4 tahtamız oldu. 4 tane vardı. O bayağı tahtamız var şu an. Güzel bir ev temeli atabiliriz ama ben dediğim gibi evi video dışında yapmayı düşünüyorum arkadaşlar. Hani bu bölüm sadece serinin başladığını size belli edeyim dedim. Hani biraz şöyle odun modun toplayalım, bir şeyler yapalım diye. Evet şimdi burada bir kampçı kardeşimiz var. Bakalım ha. Hazır hiçbir şey yapmıyoruz. Bari bununla uğraşalım. Bakalım bundan bir şeyler alabileceğiz mi? Buradan hemen yatağı alalım mesela kendimize. Tam yatağını çaldık bunun. Hiç chest'i falan zaten yokmuş. Lambası da yokmuş bunun, gece lambası. O zaman şu çadırını hemen bunu alalım. Çok güzel. Hatta çadırını almayalım ya. Bence biz kampçıyı öldürelim. Burası bizim mekan olsun değil mi? Ha, çadırı mesela şuraya kuralım. Aynen öyle. Çok güzel, mis gibi. Tamam, şu <laughs> çadır diyorum. Kamp ateşini de buradan alalım. Tamam, çadırın yanına koymaya gidelim. Aa, bir dakika, yalnız kamp ateşini sıçtık içine şu an. Buna kömür koymamız lazım. O yüzden şöyle şunu koyalım mesela şuraya. Tamam. Gidelim ve kömür toplayalım. Yalnız şu yatağı hemen şunun içine koyalım şöyle. Gece olursa aslında hemen... Bir dakika, yatabiliyor musun şu an? Şöyle bir dakika dur, öyle değil. Şöyle yatalım bir sleep diyelim. Yok, daha gece olmamış. Aynen, daha hala güneş batmadığı için zaten bakın şurada gözüküyor güneş arkadaşlar. Daha batmadığı için şu anlık uyuyamıyoruz. Şuradan bir demir falan toplamaya bakacağım. Yani hani yerini tespit ediyorum şu an. Kömür falan da vardı çünkü onu da görmem lazım. Ona göre bir hemen aynen buradaymış. Bir pickaxe yapacaktım. Tamam, şimdi artık yukarı çıkıp hemen hızlı bir şekilde yapabilirim. Şöyle hemen tahtadan yapacağım. Şöyle bir dakika, şuradan bir crafting table yapalım. Hemen şuraya şöyle hızlı bir şekilde. Ondan sonra şöyle biraz daha stick yapalım. Ve bundan bir tane, evet, şöyle tahtadan bir pickaxe oluşturalım. Heh, tamam. Bu arada çok pis akşam oldu. Hemen şu taşları toplayıp hemen şunu taş hale getirmemiz lazım arkadaşlar. Şöyle gidelim. Evet, taş hale getirmeye başlayalım bunu. Tamamdır. Taş pickaxe'imizi de yaptık. İnşallah oyun peaceful'da falan değildir. Hani her ihtimale karşı şöyle difficulty 1 yapalım ama easy yapalım. Tabii ki de easy'de oynamamız lazım. Tamamdır. Peaceful'da olmasın da easy iyidir. Tamam. Peaceful olmaz yani. Peaceful çok kolay kaçıyor. Olmaz öyle. Hani yaratık çıkmasın ilk bölümden falan düşüncesinde değilim arkadaşlar. Yaratık çıksın yani, yoksa oyunun bir anlamı kalmıyor. Şöyle demirleri de şuradan hızlı gelmişken almak istiyorum. Zaten kömür de topladım. Aynen 3 tane kömürüm de var. Yalnız oradaki kömür damarını bir bitireyim bence, öyle gideyim. Aldık mı? Aynen bütün demirleri aldık. Şu an belki hiçbir şey göremiyor olabilirsiniz arkadaşlar ama bir tane aslında meşale yaparsam bütün sorunuzu çözmüş olacağım. Şöyle hemen bir meşale yapalım şuraya. Aynen bak, bütün sorunuzu şu an çözdüm aynen. Dur şimdi şöyle şundan bir tane koyarsak tamamdır. Bütün sorunlar halloldu. Tamam, o kömürleri de hemen şuradan alalım şöyle gidip. Evet, bu kömürlerin hepsini alalım ki yanımızda bulunsun. Yani ilk bölümde zaten fazla bir şey yapmadık. En azından bunlar yanımızda dursun. Zaten 15 dakika sınırımız da var biliyorsunuz arkadaşlar. Onu da doldurmak üzereyiz galiba şu an. Yanılmıyorsam şu an tahminimce 11. dakikada falan olmamız lazım. Yanılmıyorsam bakın. Tutturduysam vallahi ben reisim ha, yemin ediyorum. 11. dakikada falan olmamız lazım şu an aynen. Yaklaşık.
<laughs> Bir de bakıyorum şu an hani alakasız bir dakikadaymışız. Yani 5. 6. dakikadaymışız. Olur mu olur vallahi öyle bir şey. Ne bileyim videonun başında falan geç girdiysem. Şu an Audacity'den çünkü tahminde bulunuyorum. Neyse arkadaşlar dediğim gibi hani 11. dakika desek hazır diyorum. Hızlı olmamız lazım. Şöyle çünkü biliyorsunuz 15 dakika sınırımız var dediğim gibi. Şöyle hemen şu crafting table'ımızı da oradan alalım. Hadi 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 hadi. Tamam, bunu da aldık ve çadırımıza doğru yol alalım arkadaşlar. Şöyle meşalemizin biri orada kaldı ama olsun. Tamamdır. Sadakamız olsun. Nerede lan şey? Enderman falan var bak ha. Tehlikeli yerdeyiz bak hadi. Nerede abi çadır nerede? Ulan çadır nereye koydum ben? Hay Allah kahretsin. Çadır yok lan. Dur bak BERKECAN de burada. Ben buraya nereden geldim ya? Ha dur, şurada suyun kenarında bir yerde olması lazım çadırın. Aynen ha burada, tamamdır. Çok güzel, mini haritamız sayesinde bulduk. Evet arkadaşlar şimdi şunun içine hemen şöyle kömürümüzü koyalım. Tamam, kamp ateşimiz güzel bir şekilde yanıyor. Evet arkadaşlar dekoratif hali olmasa da hani güzel bir kamp ateşimiz oldu gene. Aynen şöyle zamanla sönüyor bakın. Dekoratif halini yapmamız lazım tabii ki bunun. Onun için de stick lazım. Stick'imiz var ama flintimiz yok. Şu an dediğim gibi zamanda geç olduğu için hemen bence uyuyayım. Canavar sesi olduğu için galiba uyuyamayacağız. Aynen şu an canavar sesi yok. Hemen uyuyalım şöyle. Tamamdır, uyuyoruz. Hazır uyumuşken de videomuz burada bitsin arkadaşlar. Kömürümüzü, her şeyimizi topladık. İlk bölümden bence güzel bir şekilde yerimizi de belirlemiş olduk. Bakın çok güzel bir şekilde sabaha da ettik. Artık buradan devam edeceğiz bir dahaki bölüm. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Görüşürüz. Dediğim gibi videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Yorumlarınızı da eksik etmeyin.